Borsacı Kardeşler YouTube kanalının değerli izleyenleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere AVAX'ın teknik analizine bakmaya çalışacağım. Anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen son kararı kendiniz vermeye çalışın. Ayrıca kanalıma abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin sevgili dostlar. Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Aşağıda açıklama kısmında link var. Günlük Bitcoin, altcoin ve Borsa İstanbul'la ilgili yorumlarımı paylaştığım bir platform sevgili arkadaşlar. Şimdi AVAX'la ilgili öncelikle bir teknik çizim yapacağız. Daha sonra indikatörlerin yardımıyla ne olabilir, nereye gidebilir, destek ve direnç seviyeleri neler, bunları bir konuşalım. Sevgili dostlar, ilk öncelikle çizimle başlıyorum dediğim gibi. Burada yükselen bir trendimiz mevcut. Aynı zamanda yukarıda bir direnç var. Bu direnç şu bölgeler. Bunları tek tek sizlere işaretleyeceğim hangi noktalar olduğunu. Ayrıca destek olarak takip edeceğimiz nokta altmış iki dolar seviyesi. Bakın yetmiş dokuz dolar direnç, yetmiş dokuz dolar direnç sevgili arkadaşlar. altmış iki dolar destek konumunda, en alt bölgede ise elli doların destek olarak çalıştığını görebiliriz. Fakat elli dolar önemli. Burada elli doları biraz sonra neden önemli olduğunu söyleyeceğim. Öncelikle yükselen bir trendimiz mevcut sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu yükselen trend, burada siyah ile çizmiş olduğum trend sağa doğru atarsa kendini altmış iki dolar destek olarak çalışacak. altmış iki dolarda tepki bulma ihtimali yüksek. Trend kendini sağa doğru attığı takdirde sevgili dostlar artık bir dikdörtgen formasyonu oluşumu görüyoruz. Bu bölgede dikdörtgen formasyonlarında kırılım yönüne doğru işlem açılır. Yani bir taraf ağır basmaz. Eğer olası trend kendini sağa atmazsa, burada bu zikzaklı hareketi yaparsa, yetmiş dokuz dolar direncinin üzerine çıkar kapanışlar gelirse hedefi daha yukarılar yüz yüz on dolarlara doğru bir yolculuk başlar AVAX'ta. Bu da ikinci senaryo. Birinci senaryo sağ atar dikdörtgen formasyonu. İkinci senaryomuz bu yükselen trendin sonunda yukarıda oluşan bir üçgen kırılımı var. Bu üçgen kırılımını kırdıktan sonra yukarı yönlü hedefler oluşur. Ama olur da altmış iki dolar kırılırsa sevgili dostlar mükemmel bir alım fırsatının oluşabileceği elli dolara doğru bir hareket gelir. Hatta buraya bu roketi de bir çizelim sevgili dostlar. Yani burada bir alım fırsatı oluşabilir. Sadık hocam bunu neye göre söylüyorsun? elli dolar neden alım fırsatı? Sevgili dostlar, teknik olarak fiyat bu direnci kırıp onay aldı. İkili dibini yapıp hareketin devamını getirdi. Yani bu bölge alıcıların yüksek olduğu bir bölge olabilir. Ayrıca bu söylediğimi destekler nitelikte olan bir Fibonacci çalışması da yapabilir sevgili dostlar. Bu bölgeyi dip kabul edersek otuz dört otuz üç dolarları dip, yetmiş dokuz dolarları tepe olarak kabul edersek sevgili dostlar altmış bir seksen bölgesi elli dolara tekabül ediyor. Bir daha çizeyim hemen. elli dolara tekabül ediyor sevgili dostlar. Hem de burada formasyonun, ikili dibin, kırılımın ve yükselişin olduğu bölge elli dolara, elli dolar olarak görünüyor. Yani bu bölge alıcılı bir bölge ihtimali çok yüksek hem Fibo'ya göre hem teknik anlamda. elli dolarları dikkatle takip edeceğiz. yetmiş dokuz dolar direncin üzerine atarsa yeni hedeflerine doğru gidecektir. Hemen şöyle dört saatlikte bir R S I'ye bakalım. R S I'de görüntü şu an için orta seviyede ama burada güzel bir uyumsuzluk var. O çalışmış, bakın burası birinci dip, burası ikinci dip.
R S I aynı seviyede. Görmüş olduğunuz gibi burası yukarı doğru giderken fiyat R S I hemen hemen aynı seviyede. Burada bir pozitif uyumsuzluğu gösteriyor. Yani bir yükseliş olma ihtimalini bizlere gösteriyor. Şu an için AVAX'ta her şey yolunda, her şey olağan akışına devam ediyor. Yükseliş potansiyeli olarak görülebilir bu söylediklerimiz sevgili dostlar, R S I'deki bu görüntüde. Evet, Ichimoku bulutu sevgili dostlar, bu da önemli. Neden? Çünkü Ichimoku bulutu bir trend. Trendi bize gösterir. Bakın bulut kırıldıktan sonra yukarı sert bir atak ve bulutu geçtikten sonra sevgili dostlar hiç buluta temas etmeden burada yine bulutta bir ikili dip, yine buluttan bir temas, yine bu bölgede bir temas. Yani yukarı yönlü bu bulutun altında, alt bölgesinde kalmadığımız sürece AVAX'la ilgili pozitif olarak konuşabileceğimizi bizlere gösteriyor Ichimoku bulutu. Ne zaman bulut kırıldı geçemedik, aşağı sarktı. Ama bulut kırıldığı, bulut kırıldıktan sonra ve bulut aşağı doğru kırılmadığı sürece her zaman için pozitif konuşmamız normaldir sevgili dostlar. Evet, hareketli ortalamaları açtık. yüz günlük hareketli ortalamalar çok güzel destek olarak çalışmış. Burada da iki yüz günlük hareketli ortalama destek. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. yüz günlük hareketli ortalamamız kaça tekabül ediyor sevgili dostlar? altmış üç dolar. iki yüz günlük hareketli ortalamamız ise elli beş dolarlara tekabül ediyor. Yani ufak aşağı doğru sarkmalar olur buradaki gibi. Ama buraların üzerinde kaldığı sürece, özellikle iki yüz günlük ve yüz günlük hareketli ortalamaların üstünde olduğu sürece yine pozitif görüntü devam ediyordur sevgili dostlar. AVAX ile ilgili her şey şu an için yolunda. Sadece şunu da çizmek istiyorum. Gözüme şu an çarptı. Buradaki düşen trend kırılımının da üstüne çıktıktan sonra hareketi çok daha güzel olacağına inanıyorum AVAX'la ilgili sevgili dostlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.